Vekaleten RDT seansı nasıl oluyor?
RDT'nin en büyük avantajlarından bir tanesi de bu. Vekaleten RDT seansı. Yani yaşlı birisi dinleyemiyor, duramıyor, yoğun bakımda bir hasta ya da bazı durumlar var. Akli melekesini kaybetmiş ya da küçük bebek, yani seans alıp bizi dinleyebilecek, uygulama yapabilecek olmayanlar için de onların adına vekaleten birinin seans alması mümkün. Bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Enerjiler kainatta yok olmaz değerli arkadaşlar. Bu zaten hep içinde olduğumuz bir şey. Bir bütünün parçalarıyız. Kimin adına seans alacaksa, atıyorum ki bir bebek, annesi onun yerine rahatlıkla vekaleten seansa girip onun yaşadığı travmaları onun gözünden görebilir. Çünkü onun yaşadığı travmalar ve ona sirayet eden enerjiler, ondan çıkan ve ona doğru yol alan bütün enerjiler kainatta var olmaya devam ediyor. İşte bu enerjilere RDT ile ulaşmak mümkün. Vekaleten olduğunda bir alan açılır. Açılan alandan sonra kimin adına seans alacaksa o kişiye ait travmalar ve enerjiler görülmeye başlar. Ve onlar temizlendiğinde biiznillah kişide de hızlı şifa olur. Korona döneminde yoğun bakıma düşen bir hastanın vekaleten seanstan 1,5 saat sonra yoğun bakımdan çıktığına şahit olduk. Şifayı veren Rabbimdir. Elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Bu konuda çok güzel sonuçlar var. Vekaleten ya da kendisinin girdiği seans arasında bir fark yok. Sadece vekaleten seansta bazen o enerjinin dönüşmesi zaman alabiliyor. Ertesi gün veya birkaç gün sonra şifaya ulaşmak daha mümkün olabiliyor. Yine diyoruz 3 günden sonra hala ulaşılmamışsa başka travmalar vardır. Bunu da beyan etmekte fayda var.